Yapacağız kısa bir.
E, kendinizi tanıtın. E,
Mersin'den öğretmen Abidin Çin.
evet. Bugün buraya niye geldiniz? Kimler getirdi?
Bugün buraya tahtacıları temsilen geldik ama tahtacılık falan kalmamış, bitmiş.
Kalmamış.
Evet.
Bitmiş. Tahtacılık falan kalmamış, bitmiş.
Ne söylemek istersiniz onlara?
Ya söyleyeceğim, tahtacılık kalmamış. Tahtacılar var diye geldiydik, yok, göremedik. Hepsi gitmiş başka yere yamanmış.
E, şimdi siz demin ka- kartı attınız. E,
Ya o kartı da taktık ama ya o, o
siz bilmeyerekten mi taktınız?
Bilmeyerek takıldı.
bilmeyerek taktım, bilmeyerek taktım.
Bilmeyerek taktık biz.
Bilmeyerek mi? Öyle mi?
Bilmiyorduk. Ne olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyordum.
Bilmiyoruz vallahi ne olduğunu bilmiyoruz.
Alevilik diye daha
Yani devletin oyununa mı geldik diyorsun?
Oyununa geldik devletin. Ha, böyle saysınlar.
oyununa geldik. Evet, oyununa geldik de böyle olduğunu tahmin etmedik.
Ha, oyununa geldik.
Duyumlarımız vardı da yerinde görelim istedik. Yerinde de akşam da gördük. Şimdi tam gördük ama tam da sonucunu alamadan dayanamadan çıktık.
Dayanamadık çıktık.
Şimdi bu e, Pir Sultan'a ve Hacı Bektaş'a bir ihanet olduğunu düşünüyor musun?
Evet.
Ya, böyle düşünmeye gerek yok ya, apaçık ortada ihanettir.
Evet düşünüyoruz. Ha, apaçık ortada.
Apaçık ortada ihanettir.
Ha.
Baktım ben Cuma Başkanı'nı da aradım, göremedim de. Cuma Başkanı'nın orada ne işi var? Her şeyi biliyor. Bizim eski eğitim sen başkanımız.
Evet biliyorum, Cuma Başkan buraya geldi ki onları da e, bu oyundan dönsünler diye.
Ya dışarıya çıkınca zaten çok hoşlandım.
Evet.
Baktım Cuma orada.
Hani nerede?
İşte konuşan konuşan bizim Cuma Başkanı.
Ha öyle mi?
He.
Sizi, sizi uyaran.
Yanına varalım mı? Ha, yanına varalım mı?
Bizi uyaran. Vardım ben.
Vardın mı?
O çıkardı boynumdan atıverdi zaten.
Ha. Olursa olsun ya. Ne başımıza tepeledik ya.
Bitti mi?
Şimdi, şimdi burada bir e, oyun olduğunu düşünüyor. Gerçekten buraya gelen e, hükümetin resmen Alevileri bölmek için e, kurdurduğu bir Alevi Bektaşi Cemevi, e, Kültür ve Cemevi Başkanlığı'na e, çoğu bilmeyerekten geldiğini söylüyorlar. E, bir de e, sanki bölündüklerini iyi anlasınlar diye herkesin onların daveti üzerine gelenlerin boynuna kart asmışlar, misafir kart asmışlar. E, şimdi burası e, buraya gelen canlar, Aleviler ya da bütün canlar e, kesinlikle misafir olamaz. E, Hacı Bektaş Veli e, bu dünyaya örnek olmuş, insanları ayırmayan bir pir. Pirin huzuruna gelen hiçbir can misafir olamaz burada. E, bu anlamda e, burada iki tane e, canla e, sohbet ettiğimizde kart takmışlar. E, burada Pir Sultan Abdal e, Kültür Merkezi, Pir Sultan Abdal E, Genel Başkanı Cuma Başkan'ın tam da kültür merkezinin önüne gelip açıklama yaptıktan sonra e, oyuna geldiklerini söylüyorlar ve o kartları boyunlarından attılar.